Merhaba değerli dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim çok şükür. Bugün işteydim, İşimi bitirdim. Eşimle Urla'da buluşacağız. İşimiz var biraz. Ama onun da işten çıkma saatine var. Tekrar eve gidip de Urla'ya gitmek istemedim. Onun için burada biraz oyalanıp dolmuşa bineceğim. Direkt Urla'ya geçeceğim. Onun dedim, abi bahçeyi çapalayacakmışmış. Hadi dedim ben çapalarım. Eniştem de burada çalışıyor. Çapayı da getirdi sağ olsun. Şimdi çapa yapacağım. Çapayı da çok severim yapmayı değerli dostlarım. 16 yaşındayken de çapa yapardım. Anneannemin yanında kalıyordum. Hacı Reşit emmim vardı o zaman. Rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Beni çağırdı. Ben de küçüktüm hani. Gideceğim dedim çapaya. Anneannem de gitme ne işin var yapamazsın dedi. Gittim. 20 kişiydik neredeyse. 20 kişinin içinden ertesi gün 6 kişiyi götürecekti değerli dostlarım. O gün de çok çapaladık. Bir de hava da sıcaktı. Benim burnumda da bir çatlak varmışmış. O gelene kadar kanadı. Hani traktöre bindik. Birisinin dizine yattım geldim, böyle habire kanamıştı burnum. Eve gelince anneannemi gördüm bahçede. Başladım ağlamaya. Niye ağlıyorsun, ne oldu diyor o. Dedim burnumun kanı durmuyor. Ben sana gitme demedim mi çapaya, senin ne işin var? Neyse burnumun kanı durdu değerli dostlarım. Bir baktım Hacı Reşit emmim kapıda. Yarın ben 6 kişiyi götüreceğim. İçlerinden seni de seçtim. Yarına hazır ol. Anneannem dedi göndermem dermanımın burnu kanamış diye. Hiç unutmam. Çapayla ilgili öyle de bir anım var. İlk öyle başlamıştım çapa yapmaya. Vallahi seviyorum değerli dostlarım. Bahçeyle uğraşmayı da seviyorum. Ondan sonra çalışmayı çok seviyorum. Öyle söyleyeyim. Zaten hep diyorum bir insan toprakla, hamurla, el işiyle hani bir bayan mutlaka bir şeyle uğraşması lazım. Eğer hani moral, motivasyon yerinde olsun istiyorsanız. Gerçekten ben bu evi hani biliyorsunuz daha önce de göstermiştim. Ev turunda göstermiştim salon temizliğinde. Tertemiz yaptım elimden geldiğince hani. Şimdi birazcık da bahçeyi çapalayacağım vakit dolsun diye. Öyle değerli dostlarım. Şimdi belki oraya müzik koyarım çünkü dışarıda bir kepçe çalışıyor. Eğer kepçeden ses güzel olmazsa hani konuşulmazsa oraya bir müzik eklerim. Sonra biraz Urla'dan görüntü gösteririm sizlere değerli dostlarım. Allah, şimdilik şöyle bir çıkalım bakalım ses var mı? Evet, bahçeyi görüyorsunuz. Şöyle patlıcanlar çiçek açmış değerli dostlarım. Şöyle biber de var. Ama çok da sertleşmiş artık, birazcık çapa olması gerekiyor. Maşallah. Domates falan görüyorsunuz.
Salatalık da görmüştüm camı silerken. Salatalığı da görüyorsunuz. Maşallah çok güzel. Domateslerin kenarları şöyle domatesler, sırık domates bunlar. Bakalım. Şöyle biraz çapa yapacağım şimdi. Biberleri ne kadar çapalarsanız o kadar iyi olur değerli dostlarım. Hep temizlik olmasın ya, bazen de bahçe işi olsun. Ben çok seviyorum vallahi değerli dostlarım. Şöyle kenarlarını alarak da otlarını. Ama bir de orada köpek varmış. Sen ne diyorsun orada? İsmin ne senin? Bayağı da büyümüşler. Daha küçükken olması gerekiyordu aslında bunların. Domateslerin kenarları da hiç doldurulmamış. Neredeyse hani azıcık bu rüzgarda dönecek. Bunların diplerini de azıcık doldurayım şöyle. Sanki buralarda bir şey daha çıkmış gibi ama ot mu şey mi bilemedim. Bunlar ot. Çiçek bile çıkmış içinde.
Gülnar'ın terliklerini giydim. Taş gibi olmuş bu bahçe. Ne güzel bir hobi bahçesi olmuş. Biz de eşimle bel yapmıştık ya evin önüne değerli dostlarım. Orayı ektik de biraz domates fidesi ektik. Ama orada ufak bir sıkıntı oldu artık. Herhalde orayla ilgilenemeyiz. Onun için köyde çok büyük bir bahçem var benim. İnşallah gidince gösteririm. 1,5 ay sonra gitmeyi düşünüyoruz köye. İnşallah Allah orayı bana ekmeği nasip eder. Sizlerin duasıyla. Eşimle bahçeye biraz ceviz. Bir de eksem bir sürü biber, domates. Biraz salça yapsam. Çok isterim. Ama Allah nasip ederse tabii ki. Değerli dostlarım. Taş gibi olmuş bu bahçe artık. Çok sulanıp bir de gübre de yok burada herhalde. Birazcık gübre verilse yumuşar. Daha iyi olur. Çeşit çeşit meyve, sebze vermiş Rabbim. Aynı insan misali. Nasıl insanlar çeşit çeşit oluyor. Sebzeler de aynı öyle. Bir dahakine yağmur yağdı mı daha yumuşak olur. Bayağı sertleşmiş.
Vallahi İzmir'de inanılmaz bir sıcak var değerli dostlarım. İnanamazsınız bu sıcağa. Başladı İzmir'in artık günü. Domatesler de o kadar güzel koktu ki anlatamam size. Vallahi bahçeye ekilmiş organik şeylerin lezzeti bambaşka. Şimdi artık herkes organiğe döndü. Eskiden yoktu. Organik sevdası, şimdi herkes artık hormonu gördükçe organik yemek istiyor. Çok da mantıklı. Kepçe geldi değerli dostlarım.
Bitirdim otları, şöyle çapaladım. Gördüğünüz gibi. İyi oldu. Şu domatesler artık kızarmaya bile başlamış. Bunlar çeri domatesi. Ben de şu çiçeği pek seviyorum. Pek bir güzel. Bahçeyi görüyorsunuz. Yemyeşil. Bir de kocaman şey almışlar. Yüzme havuzu. Şimdi Urla'da görüşürüz değerli dostlar. Evet değerli dostlarım. Şöyle oldu. Urla'ya gidemedik. Eşimin işi uzadığı için Urla'dan çekim yapacaktım sizlere. Olmadı. Nasip kısmet değilmiş. Ama ben yine de bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Sizleri çok seviyorum. Sizlerden gelen yorumları her gün bakmak istiyorum. Çünkü yarın evdeyim. Onun için bu videoyu da böyle paylaşmak istedim değerli dostlarım. Sizlerle çok mutluyum. Gerçekten Allah hepinizden razı olsun.
Like atmayı unutmayın.
Dur anneciğim.
Abone Ya like atmayı unutmayın.
Dur anneciğim.
Abone olmayı unutmayın.
Oluyorlar zaten. Şimdi çekil anneciğim oraya.
Ama
Neyse çok şey yapmayalım.
Ama coppa var.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.
kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Allah sizlere sağlık, sıhhat versin.
Zaten oruç bitti.
Ayaz konuşuyor öyle kendi halinde.